Bugünkü videomuzda vites atışının, vites geçişlerinin düzgün olmamasının sebeplerinden bahsedeceğim. Birinci sebep, örneğin vites kablosu yeterince temiz değildir. İç kısımda paslanma yapmış olabilir. Korozyona uğramış olabilir. Veya vites gömleği, şu kablo, siyah kablo yıpranmış olabilir. Zinciriniz eskimiş olabilir. Arka dişli eskimiş olabilir. Ve son bir sebep de, bugün size asıl göstermek istediğim sebep de vites kulağı dediğimiz şu parçanın, şu alüminyum parçanın eğilmiş olması olabilir. Sürüş anında hissedersiniz. Bazen en küçük dişlilerde, bazen en büyük dişlilerde vites geçişleri emin olmaz. Bazen ikisi aynı anda atar. İki vites birden, iki dişli birden aynı anda atar. Bazen siz koldan vitesi attırırsınız. Bekleme yapar, geçmez. İkinci, üçüncü vites atışınızda geçer. Bunun sebebi genel itibariyle bu kulağın yamulmuş olmasından kaynaklanır. Bugün size bunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Şöyle bir alet var. Bu aleti kulağa monte ediyoruz. Yani vites attırıcıyı monte ettiğimiz deliğe bunu monte ediyoruz. Ve buradaki ayar parçası sayesinde kulağımızın kontrolünü yapıyoruz. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Dikkatli bir şekilde buraya monte ediyoruz. Siz görebilin diye sol elle çalışıyorum. Normalde çok zayıf sol elde. Evet, dikkatli bir şekilde. Evet. Şimdi bu alttaki parçanın şurada ayarlaması için siyah bir contası var. Bunu jantımızın en alt kısmına şu şekilde serbest bırakıyoruz aleti. Jantın en alt kısmına getiriyoruz ve şuradaki ayar düğmesini sabitlemiş olduk. Şimdi bunu bozmadan, ayarını kaçırmadan üst kısmı alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada yaklaşık bir parmağın girebileceği bir boşluk var. Yani jantın üst ve alt kısmında bir boşluk var. Bu boşlukta kulaktan kaynaklanıyor. Kulağın düzgün olmamasından kaynaklanıyor. Yani alt kısımdan içeriye doğru eğilmiş oluyor. Bu durumda şöyle hafif aşağı indirip dikkatli bir şekilde, kulağın kırılma ihtimali yüksek. Çünkü alüminyum bir parça, çok yumuşak bir parça. Dikkatli bir şekilde eğiyoruz. Gözümüzü oradan ayırmıyoruz. Tekrar kontrol ediyoruz. Fark kapandı mı? Kapanmamış. Çok yavaş bir şekilde kadroyla beraber esniyor neredeyse ama kulak efendi esnemiyor. Çok ilginç. Birazcık kapandı gibi. Şimdi buradan sıfırlayalım. Alta indirelim tekrar. Evet, hala fark var. Kırmayacak şekilde eğmeye devam ediyoruz.
Evet, esnediğini hissettim. Bu sefer yerine geldi. Tekrardan ayar contasını sıfırladık. Aşağıya kontrol ettik. Evet, tam olarak şu anda yukarı ile aşağısı aynı hizada. Yeterli değil. Yanları da kontrol ediyoruz. Yanda denk geldi. Aynı şekilde sağ tarafta yapıyoruz. Burası hafif uzak. Hafif de buradan içe yiyoruz. Evet. Şu an 4 köşenin de uymuş olması lazım. Tekrardan kontrol ediyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet. Artık vites geçişleriniz kusursuz olacaktır. Dediğim gibi kablonuz siyah kablonun içerisinde, vites gömleğinin içerisinde rahat hareket edebiliyorsa, herhangi bir şekilde bir yıpranma, paslanma, korozyon falan olmamışsa artık vites geçişleriniz mükemmel olacaktır. Evet, vites kulağının düzeltmesini yaptık. Şimdi bakalım vites geçişlerimiz nasıl? Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde herhangi bir emin olmama durumu olmadan alta ve yukarıya, aşağıya ve yukarıya rahatlıkla vites geçişleri oluyor.